Yepyeni yıldan, yepyeni videodan hepinize selamlar canlarım. Videoya hoş geldiniz. Umarım yeni yılınız mutlu, huzurlu, sağlıklı ve hedeflerinizi gerçekleştirebileceğiniz bir yıl olur. Kısaca lafı çok fazla uzatmayacağım. E, hikayeli oyunlara geri dönüş yaptık. Yani en azından elimdeki olan ve videolarını çektiğim oyunları bitirmeye çalışacağım. Çünkü oraya kadar bir sürü emek verdiğimizi düşündüm ve e, onu da takip eden belirli bir kitle var. O yüzden bunları bitirelim. Ondan sonra önümüzdeki maçlara <laughs> bakacağız. P U B G videoları da kaldığı yerden devam edecek. Biliyorsunuz yedi sekiz aylık süre zarfında kanalda hiçbir içerik paylaşmadım. Bunu ne story'de, hikayede anlattım ne de kalkıp toplulukta yazı olarak paylaştım. Videonun girişinde söylerim diye düşündüm. Sebebi bariz belli. Ee, istediğim gibi içerik üretemediğimden çekmek istemedim. Ee, çünkü okul, staj, iş, güç, YouTube böyle hepsi üst üste geldi. Ee, ve ben de artık bir süre sonra istediğim gibi çekemediğim için bıktığımı fark ettim. Bu yüzden bazı işlerimin en azından bitmesini bekledim. E tabi okulumu terk edeceğim, YouTube'umu mecbur YouTube'u bir süreliğine terk ettim. Okulda aradan çıktığına göre en azından biraz daha fazla boşluğum oldu ve istediğim süre zarfında çekebileceğim. Bu da benim için bir şeydir. Üzerinize afiyet, grip olmuşum diyorum. <laughs> Herkese tekrardan iyi seneler ve videomuza geçiş yapalım. Hemen şöyle geri gel diyorum.
Not clean, send it back.
En son Iron Man'le konuşmuştuk. Şimdi de Eddie ile konuşmamız gerekiyormuş. Ee, biliyorsunuz Boozer'ı bu kampa getirdik. Ee, tabii mallarını falan çalıyorduk. Ee, ilaçlarını daha doğrusu Boozer'ı iyileştirmek için. Yakalanınca da Boozer'ı buraya bıraktık. Biz de bunların işlerini falan göreceğiz. Göğe şimdi hızlıca gidelim. Bu arada tuşları pek hatırlamıyorum. Yani aldığım gibi oturdum şu an böyle. Kumandayı elime aldım. Videoyu çekmeye başladım. Şöyle geçelim bakalım, bir konuşalım Eddie ile, ne diyecek bize.
Deacon, hey, is everything okay? What's wrong?
Uh, actually, that's not why I'm here.
Okay.
Came by to see if there's anything you need for the uh, infirmary.
E tabi yani. Uf, ciğeri gitti arkadaki.
Actually, we're running low on everything.
<laughs>
I mean, we could always <sighs> use more meds, sterile bandages, instruments.
Yani.
Uh, here.
Hmm. A Liston knife.
Yeah, it was used by doctors in the Civil War to perform operations in the field.
Çok okunmuyor ama.
Operations?
Doğru.
And, you know, when they didn't have any anesthesia or laudanum. I wrote down where you might be able to find one.
Bak bak bak, işe gideceğimizi biliyor sanki, yazmış öncesinde ya.
It's the brochure for the visitor center at Sherman
Sherman's Camp.
Sherman's Camp, yeah, the plate's crawling with all the freakers.
Camp, yeah.
Ah!
I'll see what I can do.
Yeah, uh, Deacon.
Heh, iste iste gene bir şey iste.
Thank you.
Ya rica ederim ablacığım da yani aldın bizi bütün kaçıkların arasına soktun ya. <laughs> Ne diyeyim ben sana, neyse. Bu arada videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı da unutmayın. Aynı zamanda sosyal medya hesaplarından da takip ederseniz sevinirim arkadaşlar.
Gotta find a Liston knife.
Liston bıçağı bulmamız gerekiyormuş Şams'ın kampında.
Head to Sherman's camp.
Şimdi şöyle ben motorumu nereye bıraktıydım?
Place is gonna be crawling.
Buraya bırakmışım. Benzinimiz falan her şeyimiz tam mı? Ha iyi, okey, benzinimiz var. Haydi hemen gidelim.
I used to be a cop, believe it or not. But well,
Uh, hey.
Aç kardeşim kapıyı.
I think we had it pretty good.
Boozer'a iyi bakın, vallahi hepinizi duman ederim ha. Boozer için yapıyorum bunları. Oha. Ay dur dur. Şimdi hiç maceraya girecek halim yok. Bir elimiz alışsın. Zaten özlemişim, şu motoru bile kullanmayı özlemişim ya. Gerçekten. O kaçıkların arasında nasıl alacağız bıçağı ya? Allah'ım.
Sherman's camp. Getting close.
Ne oluyor? Evet farkındayım dostum. Niye bunu sessiz söyledin? Ödümü kopardın. Biraz sakin gidelim. Ya bak şöyle huzurlu olsa keşke. Her şeydeki. Aha Brian.
Is anyone on this channel?
Olmaz mı?
O'Brien, is that you?
Yes! Y- yeah, it's, it's O'Brien. You still have one of our radios. Good. Okay, look. I'm gonna try and help you.
Ne oluyor be?
Find out about the woman.
O!
Sarah Whitaker.
Tuzak!
I put her on the chopper that night.
Ha! Hop!
Y- yeah.
Ya! Bu ucunda durdum resmen tuzak. Ah, Allah'ım yakından döveceğim sizi, tamam. Hop! Uf! Benim bu unutmuş halimse tamam yani. Yalnız nasıl dibinde durduk ya.
Okay, uh, you were saying?
Yeah, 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 I know. Okay, but first, you gotta do something for me.
Güzel güzel. Gelişme var, evet.
What? You need something from me?
Look, there's a digital display on your radio.
Şu şeyi nasıl kesiyoruz biz?
I'm going to send you a coded message, coordinates.
Ben bunlara hep yakalandığım için.
Meet me at that location.
Hah tamam.
O'Brien, what the hell is this all about?
Uçur. Güzel.
Just meet me there.
Ha, tamam be Brian.
Bureau soldiers all around, like before.
Hiçbirinizin menfaati bitmiyor ya.
Don't let them see you. O'Brien out.
Anladık hadi. Allah'ım ya. Daha ben hazırını bitirdim de sana geldi sıra. Ne bakıyorum ben? Gel gel. Gel. Allah dur dur dur. Ayarlayamadım. Nazar ettik hemen. Olsun olsun. Problem değil canım indi. otuz sekize bir şunu. Heh. Fulle şunu ya. Şimdi.
Here it is.
Şu elimize yok. Tabancayı alalım. Biliyorsunuz tabancaların ustasıyız. Headshotçıyız. Şimdi şöyle bir eğilelim. Şurada bir şeyler var. Ne o? Ceset. Aha yuva var. Yuvaları da temizleyeceğim. Bu sefer yuvaları temizleyerek gideceğim. Ne oldu? Bir şey oldu. Benim susturucum var mı bu arada ya? Dur bir dakika. Aa yok. Yok. Neyse. Ateş etmeyeyim şimdi hepsi birden dolaşır.
Visitor center. Gotta find a way inside.
Tamam bulacağız hocam, bir dakika sakin. Şimdi Allah. Tamam, bir tanesi ileride, problem yok. Şöyle bir bakalım gene etrafımızda var mı bir kaçık. Dolu kaçık var ya, dolu var ya. Şimdi buradan bir giriş yok. Open demiş, kapı yok. Harika. Sağ olsun. Dur dur. Oradan çok ses geliyor. Şöyle şu taraftan gidelim. Şöyle şuradan gidelim. Evet. <coughs> Allah. Sen gelsene böyle ya. Beni hiç uğraştırma. Gel gel. Düz gel. Tam böyle var ya yani. Gel azıcık daha gel. Ben koşa koşa geleceğim üstüne bak. Ya niye basmadı ki şimdi yani? Yok görmedin. Pislik. Defol. Ya niye basmıyor bu üçgen? Allah Allah. Normalde basıyordu ya. Şuna gir. Yağmur da başladı. Şu anlık kimse yok gibi, çık. Şimdi.
Another nest. Let's go.
Heh. Let's go. Hah, yuvalardan bir tanesi burada ama şu an yakmayacağım. İlk önce bir bize lazım olan şeyleri bir toplayalım. Allah, birileri bastı, tamam. Tamam, loot'u boş ver şu anlık. Kapı açıl, kitle.
Door's locked.
Niye kitle? Niye ki? Aha, merdiven. Eh, çık. Çık, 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 çık. En azından yukarısı biraz daha güvenlidir. Aa, çıkamadık. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şurada bir şey göster. Ha, şunu öldürmüştük. Ee, aa, merdiven. E, biz buna bak şimdi ben geliyorum ya, nasıl gitti geri. Benim o merdivene bir şekilde ulaşmam lazım arkadaşlar. Onu bir şey mi tutuyor orada ya? Dur bir dakika. Yakınımızda kimse yok. Bir dakika, şuna bir ateş edeceğim. Bu onu mu tutuyor ya? Ulan inşallah doğru bir tahmindir, yoksa bütün kaçıklar... Vallahi doğru. Ama çıkmam lazım. Çık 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 çık. Çık, tamam. Tamam, oh süper, içerideyiz.
Fire escape.
Yangın çıkışıymış. O Allah. Üf. Boşluğuma geliyorsunuz bak. Hı.
Down here.
Tamam.
Not much left. This place has been picked over clean.
Neredesin be Liston bıçağı? Ha?
Finally, Jesus.
Kır. Bu arada ateş edenler de... Ulan birileri bastı gene buralara ya.
Liston knife.
Alsak da defolup gitsek.
This is it. Gotta get it back to Addie.
Dur. Şunu dolduralım.
Okay.
Tamam. Ağzına kadar bıçağı Eddie'ye götür diyor da benim burada yuvaları da temizlemem lazım ya. Nasıl olacak o iş? Şu merdiveni güzelce kullanmamız gerekiyor. Şimdi ben yuvaların bir tanesini gördüm. Ee, bizde kaç tane şey var burada? Dur bir dakika. Molotof'tan üç tane varmış. üç tane de yuvamız var burada. Çok güzel. Şimdi yuvalardan biri... Aha! Hele şükür ya. Sus. Pislik kaçık. Şimdi bir saniye. Şuradan çıkıp böyle dönüp oraya ge... Ve konuşma ya. Şöyle biraz içine atayım. La dur. Ay işte tuşları karıştırınca böyle oluyordur. Ah ben de yandım. Ah! Ah! Merdivenden çıkmam gerekiyor. Merdivenden çıkmam gerekiyor. Çık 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 çık. Çık çık çık. Çık ulan çık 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 çık. Tamam. Buraya gelemez onlar. <laughs> Arkadaşlar yapılacak tek bir şey kaldı. O da şu. Şöyle kaçacağız.
Addie, I got that knife you were looking for.
Aa kaçtık ve kurtulduk mu?
Thank you, Deacon. You have no idea how badly we need this.
No problem.
Gel gel.
Glad to help.
Ne oldu? Niye? Ble ble. Allah. Kaç. Yuvayı yok etti. Kaldı bir yuva. Aha burada birileri gebermiş. Tamam, diğer yuva nerede acaba? Evirdim, çevirdim ve diğer yuvayı da buldum arkadaşlar. Şöyle hemen motoruma doğru benim koşmam gerekiyor.
Heh, oh ya. Süper. Güvenimiz de arttı. Iron Man kampını.
Done. <laughs> Goddamn freaks. Now it'll be safer to ride through here.
Oh ya. Heh. Şöyle. Hatta şu silahımızı alalım elimize. Heh. Şimdi Eddie'nin yanına gideceğiz. Çok şükür şuraları bitirdik. Ya şeyleri bulamadım bir an. Böyle kaçı şeyleri patlatacağımız yerleri. İki saat onu aradım ya. Evet, motorumuz da burada. Oh. Şöyle bir temizlendi ortalık ya. Rahatladım bak. Bin çocuğum, gidelim hemen. Ah ya. Sonunda o lanetli bıçağı Eddie'ye götürebiliyorum. <laughs> Yuvaları temizledim. Bıçağı aldım ve geliyorum. Dikkatli olmamız lazım. Abi açın kapıyı ne olur. Başıma neler neler geldi bir bilseniz var ya.
Got someone at the gate.
Açsana.
Open the gate. It's a drifter.
Tamam hadi.
My first one.
İn şurada. Motor, seni tamir edeceğim motor, sen dur. Heh. <clears throat> Eddie.
Hey.
Heh.
Oh. Here's that knife you were looking for.
Of.
Thank you so much.
Hiç beklemiyordum.
Yeah, no problem.
Heh. Evet, Şams'ın kampı ağzına kadar dolu görevini bitirdik. Iron Man kampına güven arttı. Ekmek parası diye bir şey var. Devam et diyoruz. Şimdi yardımın gerek demişti en son bize. Iron Man diyecektim. Brian. <laughs> Şöyle ilk önce bir motorumuzu ecuk tamir edelim.
I can fix this.
Heh. Tamam. Benzinimiz şu anlık var herhalde. Yeter yani. Dur bakalım.
Open up, it's that drifter.
Allah Allah. Buradan bir çıkış var mıymış oraya? Dur bakalım. Hmm. Abi yayla yolundan gidiyoruz sanki. Şu yollara bakar mısın? Hah. Ha.
So, uh, a couple months ago, we were up by Crazy Willie's.
Ne oluyor kız? Ödümü kopardın, dur.
Yeah.
Ha, buradan da yol var. Çekil, sana çarpmayayım. Çekil. Huu. Evet. Aa, birileri ateş ediyor. Neyse, bize dokunmayan yılan bin yaşasın. Boş ver. Biz yolumuza, hikayemize bakalım. Allah. Sizin çukurunuz batsın he mi? Çukurunuz batsın. Evet. Ben geldim.
Tabi hava aydınlanacak. Şöyle bir gün yüzünde şöyle güzelce bir konuşalım. Sabaha kadar seni bekledim ben burada, haberin var mı? <laughs>
All right, I'm here.
Jesus, don't... Don't sneak up on me like that.
Ne tırsak adamsın ya.
Did you find anything out about Sarah, about the woman that I put on your chopper?
Nothing.
Bulamadıysan niye
Nothing.
Hey, hey, wait, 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 wait.
çağırıyorsun o zaman beni ya?
It's gonna take some time, okay? I'm risking my neck here. If anyone back at H Q finds out, those guys with the guns over there, they
Ne yapayım?
You're all on the same team, O'Brien.
follow orders without question. Look, just looks that way. Look, I don't have time to explain it right now, but it's why I need your help.
My help.
Look, just take it. It's, it's a wavelength recorder and some G P S trackers.
Hala yardım mı?
I just need you to... We're out of time. Look, I... Shit, I don't even know your name.
Deacon, Deacon Saint John.
Well, look, Deacon Saint John, if you want me to risk my neck helping you find whatever her name, uh, Sarah, then yeah, I'm gonna need you to do something for me.
Allah'ım her şey biz, herkes bizden bir şey istemiyor, hiç karşılık alamıyoruz ya.
Keep the radio close. I'll contact you in a couple of minutes.
Brian var ya.
You don't even know my name? Oh, you're gonna know it before we're done, O'Brien.
Heh, adamsın.
And keep the radio close. It's been right here the whole time, you son of a bitch.
Bu kimin motoru ya?
Jesus Christ, how long do I have to wait now?
Yürüyerek mi gideceğim?
Hello? You there, Deacon?
He. Buradayım akıllı.
Yeah, I'm here. Now, what's this all about? What do you want?
All right, I put a blocker on this channel. It's secure.
E.
What do you want?
I've sent a series of coordinates to your radio. I need you to go to those locations.
What? Why?
Just listen to me. There are several Nero task groups doing work in the field. I need to know what they're doing.
Then why don't you ask them?
Ha, öyle bilip başlarına geçeceksin.
I can't. Look, I said it's a long story, and I don't have time to get into it right now. Let's just say the men above me, way above me, are running a lot of field missions, all separate from each other. Nobody knows what anyone else is doing.
İşimi yap, ben bitmeyeyim demek istiyor.
So the world ends and you assholes carry on like nothing's changed. Where?
I sent you the coordinates.
Okay, Jesus, O'Brien.
E.
All right, I will see what I can do.
Just get to as many of them as you can. There are active L Zs, landing sites, sample drop-off locations.
E.
Yeah, yeah, I got it, but you better have something for me, O'Brien.
Aynen. Yoksa böyle kafana bu kumandayla ezerim.
Yeah, yeah, I got it too. Hold on.
Hatta ve hayatta kal demen lazım. Hatta kal diyeceğine. Çünkü hep direkten dönüyoruz. Dur.
Drifter, one of our helos is heading Toward your position now.
<coughs> Özür Ederim.
You have to follow it.
Helikopteri takip ediyor.
Follow it. Why?
Just, just go! Don't lose it.
Helikopter.
Jesus, okay, all right.
Ha dur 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 dur. Ha. Ha önüme almak istedim ilk başta.
What's going on, O'Brien?
Tamam.
Why am I out here in the shit chasing choppers down for you?
Their destination's classified. I'm locked out of their files, so I can't give you the coordinates to their L Z. You have to follow them in.
Madem o kadar gizli de beni göremiyorlar mı bunlar?
Jesus, don't you guys have spy, spy satellites? Shit like that?
And not that I have access to, no.
E, casus biz oluyoruz dostum işte, sıkıntı orada.
I told you I'm...
Locked out. Yeah, I heard you.
Don't lose them.
They're slowing down. O'Brien, they're landing.
Çık be.
Good. I have their coordinates now via your radio. You better go in on foot.
On foot.
Yaya.
Remember, you can't let them see you.
Ay senin tüküreyim yayanına be. Tamam dur şuraya bir yere motoru bırakalım, bir şey olursa alalım kolaylıkla. Heh. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Var ya Brian var ya, yani her şeye erişebiliyorsun. Bizim eşimize erişemiyorsun.
I need the area secured now.
Come on, folks, let's get this locked down.
Let me know when it's clear.
Şöyle bir yandan
O'Brien, I'm here. What do you want me to do?
ne yapacağız akıllı?
Sound off, people.
Each of these research units have a science guy, like me, guarded by a bunch of goons.
All clear.
Looks good to me.
I need you to get close to the researcher.
Ee,
L Z's clear?
The wavelength recorder is set to the channel we use to record data. It'll record everything they're doing.
Okay, so you want me to sneak into an L Z filled with heavily armed Kevlar-wearing soldiers who shoot on sight so that you can spy on some asshole wearing a pocket protector?
aynen öyle ha.
Hey, you okay?
Pocket protector? Really? I have a fucking P H D, asshole.
Başlatma doktoruna.
Yeah, which stands for piled high and deep.
Doktora yapmış.
Do you still have the tracking devices I gave you?
Well, I was gonna sell them, but most of us don't have access to shit like, you know, satellites.
Getting hungry?
Time now.
Place one of them on their helo. Almost all these file missions include stubs that aren't on the books.
Böyle gelsem görmeyecek mi bunlar beni?
I want to find out where they're going next.
Wonder how long this will take.
O'Brien.
You don't need to ask.
Hayır. Görme sakın.
I'm already looking into what records we have about where evacuees were taken. O'Brien out.
Dostum Allah aşkına.
This has gotta be it. What the hell are you guys doing out here?
Yes, it was. I double-checked all the assignments.
Dur şu arkadan.
Shit. It's gonna be dark soon.
İyi de oraya nasıl yaklaşacağız? Her yer apaçık meydanda ya.
What's with the goddamn clouds?
Dur.
It's boring and there's always clouds.
I heard something.
Sen biraz şöyle uzağa gitsen Allah aşkına ya.
Uh, you all right?
En nefret ettiğim görev şu ya. Havadır buz gibi.
How you doing?
I heard something.
Heh.
Doing out here anyway?
Tamam. Allah!
You're told.
Something.
Now shut it.
Ah! Dur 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 dur. Lan gir.
And the sun's going down.
What?
Ya hayır be.
We're in trouble.
Öf ya. Tamam dur bir daha yapacağız. Dur. Biz orayı zaten tekte yapsak şaşardım. Ha, takılı saydı. Takılı saydı, güzel. Tamam. Şimdi ee, arkadaşım, siz şöyle gitseniz olur mu?
Anyone else hear that?
Ha, biriniz illaha başka bir yönlere gidecek. Seni de şöyle gönderebilir miyim? <clears throat> Şöyle mi gitsen? Ha, gittin gerçi o tarafa. Tamam şöyle git. Bu ardımdaki nereye defoldu?
I heard something.
Tamam. Şimdi dibimizi temizledik.
Anyone else hear that? Hear that?
Field note two zero seven one. Checking the traps in Site fourteen Alpha have confirmed a large male subject with a confirmed albinism mutation. Subject has expected lack of skin pigmentation and reddish eyes.
I heard something.
Muscle mass appears to be forty percent greater than normal infected subjects.
Baba baba. Allah aşkına şunu çabuk dinle ya.
What was it you called them? Bleachers. Well, they're real. Well, this is only the third subject we've been able to study.
Buradan gelen var mı?
As noted, their strength and ability to absorb
Sen o tarafa odaklan.
I heard something.
damage make them extremely dangerous to
Allah'ım adamlarla
Anyone else hear that?
We've noted in other field reports that over a thousand have been spotted in this area.
balık kapmaca oynuyorum resmen ya. Kafasına gelmesin, kafasına.
Whatever is causing the mutation, it's spreading rapidly.
Dinledik mi? Çok güzel. Şimdi ben nereden motora gideceğim? Çok iyi de. Dur.
Jesus, this is taking forever. It's not so bad.
Beni görme ne olur. Git.
What?
Ben burayı sorunsuz bir şekilde atlatmak istiyorum.
It wasn't even my turn on the duty roster. Yes, it was. I double-checked all the assignments.
Yeah. What the hell, O'Brien?
What's wrong?
I'll tell you what's wrong. Your boys were carving out the guts of a freak while it was still alive.
I heard something.
They're not my boys. And what do you care? Aren't you a... What do you guys like to call yourselves?
Yakalanma. Ya!
Hold on.
Ah! Yani başa Allah.
What time is it?
<laughs> Allah.
Does it matter?
Dinlettik. Güzel. Sen şimdi var ya. Sen şimdi şu tarafa defol. Tamam, daha da karşıma çıkma.
How much longer do you think we got? No idea. We're done when the doc says we're done.
Tamam.
What the hell, O'Brien?
What's wrong?
I'll tell you what's wrong. Your boys were carving out the guts of a freak while it was still alive.
Oraya git.
They're not my boys. And what do you care? Aren't you a...
What the hell are we doing out here anyway?
What do you guys like to call yourselves? Drifters?
What you told?
Huh?
Don't you kill the infected for money or whatever shit you barter with?
Ana, anam, anam.
Yeah, I kill freaks, but I don't carve them open while they're still alive and listen to them scream.
Ne olur gidin.
Did you get my data?
Yeah, I got your data.
Okay, I'm uploading it now. I'll be in touch. O'Brien out.
Tamam.
Brian? O'Brien! Ah, God damn it, he did it again.
Brian sus.
Jesus, this is taking forever. It's not so bad.
O'Brien, talk to me.
Cell C's not secure. Something moved.
Ah, shit, you better be in touch, O'Brien.
İletişimde kal Brian. Seni var ya mahvederim. Bak senin yüzünden elli kere yakalandım şuraya.
Wasn't even my turn on the duty roster.
Burada biri var mı lan?
Yes, it was.
Burada daha biri yok herhalde.
I double-checked all the assignments.
Tamam. Oh. Oh şükür Allah. <laughs> Evet, yardımın gerek görevini de yaptık. Hatırlıyorum da varmış.
Renegade camp. Sons of bitches, you think you can ambush me and get away with it?
Liza'yı arayacakmışız. Arkadaşlar şurada bırakmak istiyorum. Zaten hastayım. Biraz boğazım da şey oldu.
This is Radio Free Oregon.
Şöyle bir durduralım hatta. Sizden ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, son olarak da beni sosyal medya hesabımdan da takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.